Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yüzyılını da yaşıyor. Türkiye'de olduğu gibi hem altyapıda hem üst yapıda, ulaştırmada, e, e, bütün alanlarda e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti destekleniyor diyebiliriz. E, yollarda, karayollarında her anlamda bir seferberlik hakimi. Bunun mimarlarından biri de olan Sayın Bakanımız Abdulkadir URALOĞLU şu anda T R T Haber'in konuğu. Efendim hoş geldiniz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Tarihi bir gün yaşanıyor. Ercan Havaalanı'ndayız. Asrın projelerinden biri de sayılabilir. Sudan sonra çok tarihi bir adım. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dünyaya açılan bir penceresinde sesleniyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanımız açılışını yapacak. Neler söylersiniz?
Öncelikle hoş bulduk. Buradan bizi izleyen bütün seyircilerimize, Türkiye'ye selam gönderiyorum sizlerin aracılığıyla, saygılarımızı sunuyoruz. Tabii heyecanlı bir gün. Yaklaşık on yıl önce başlayan bir süreç, sözleşme anlamında söylüyorum ama inşaat olarak çok daha kısa bir sürede başladığımız. Esasında siz bir mekana girdiğiniz zaman, bu bir iş yeri olabilir, ev olabilir, değil mi? Bu, bu tür tesisler olabilir. Sizi ya da bir ülke olabilir, sizi karşılayan mekanlar vardır. Kafanızda ilk intiba bu vesileyle oluşur. Esasında Kıbrıs'a geldiğinizde de böyle bir havaalanıyla karşılaştırdığı, karşılaştığınız zaman ilk gelen misafirler için özellikle söylüyorum, gerçekten bir prestij projesi oldu. Ya Türkiye'deki havalimanlarına böyle ne diyeyim onlarla yarışabilecek kalitede ve büyüklükte oldu. Bir Türk firmamız e, bu işi üstlendi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bakanlıkları, Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı yakından takip etti ve bugüne geldik. Heyecanlı bir gün. Tabii kırk dokuzuncu yıl, yetmiş dört Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yılı ve Cumhurbaşkanımız da dediğiniz gibi teşrif edecek. İnşallah bugün açılışını yapacağız.
Bir de efendim e, Ulaştırma Bakanlığı'nın bir seferberlik halinde olduğunu gördüm. Yani bir gazeteci olarak Türkiye Ulaştırma Bakanlığı havaalanının açılması noktasında çok önemli bir aktör haline geldi.
Evet.
Yüzlerce belki e, insan burada görev yaptı. Siz e, bu konuda neler söyleyeceksiniz? Bir de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yatırımlar konusunda e, yakından takip ediyorsunuz.
Doğru.
E, karayolları konusunda olsun, haberleşme konusunda olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hemen on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra biliyorsunuz gelenekleşen Cumhurbaşkanımızın ilk ziyareti buraya oldu. Beraberce gelmiştik ve o geldiğimizde de bu havalimanının yirmi Temmuz'a yetiştirilmesiyle ilgili hem K K D C Cumhurbaşkanımızın hem bizim Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı olmuştu. Biz de bu noktada ne yapabiliriz diye ben hemen sonraki haftasında da tekrar bir gelmiştim yerinde görmek için. Bir kere bu işin sözleşmesinden bugüne gelinceye kadar her alanda Türkiye olarak destek vermeye çalıştık. Ama son süreçte de Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nden, e, Havacılık, e, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden on kişi, yirmi kişi, elli kişiye kadar çıkan ekibimizi buraya gönderdik ve hem buranın geçici kabulüyle ilgili hem de havaalanının testleriyle ilgili ve sertifikasyonla ilgili korkunç bir destek verdik ve bugüne gelmiş olduk. Hani bu anlamda e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bakanlıkları, başta Ulaştırma Bakanı, sonra Maliye Bakanı ile beraber uyum içerisinde bir çalışma yaptık ve bugün de hemen seslerini şimdi duyuyoruz. Son rutuşlar yapılıyor. Evet. İnşallah birkaç saat sonra Sayın Cumhurbaşkanımız gelecek. Peki Ulaştırma Bakanlığı'nın yatırımlarına bakacak olursak esasında hani bulunduğumuz havalimanına ciddi bir katkımız oldu. Sonra e, liman konusunda e, bir römorkör ve onun işletilmesi noktasında bir katkımız oldu. Ama esas e, ulaştırma olarak baktığımızda karayolları noktasında bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri yapılmış olan protokoller ve master planı çerçevesinde biz buradayız. Neler yaptık karayollarında kara ulaşımı olarak diye bakacak olursak yaklaşık altı yüz otuz üç kilometre yolu gerek yeni yapım gerekse de mevcut yollarının yenilenmesi, kalitesinin yükseltilmesi anlamında altı yüz otuz üç kilometre yol yaptık. Devam eden dört tane ihalemiz var. Bu dört tane ihalede de iki tanesi ana akstır, iki tanesi de iki yıl önce gündeme gelen tali yollara, köy yollarına da dokunalım yaklaşımıyla yine Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla onu da protokole ek yaptık. üç yüz yirmi kilometrelik bir yolda başladık. Bunun yaklaşık yüzde elli altmışını bitirdik. Önümüzdeki sene tamamını da bitirmiş olacağız. Özet, yaklaşık bin kilometrelik yolu Karayolları Genel Müdürlüğü olarak, Ulaştırma Bakanlığı olarak biz yapıp ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk halkına sunmuş olacağız.
Yani şunu mu anlıyoruz efendim, bir Türkiye yüzyılı yap, sürecindeyiz.
Evet.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yüzyılında yaşıyoruz diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Kesin, çok güzel, çok güzel bir benzetme. Aynen oradaki hamlemiz neyse burada da onu devam ettiriyoruz. Aynı mantıkla, aynı yaklaşımla.
Sağ olun Sayın Bakanım, çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gerçekten şunu da vurgulamak gerekir ki bin dokuz yüz yetmiş dörtten iki bin ikiye kadar yapılan yardımlar iki milyar dolarken iki bin ikiden sonra hem altyapı hem üst yapı her anlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanımız Erdoğan liderliğinde yapılan yardımlar neredeyse dokuz milyar on milyar doları buldu diyebiliriz. Bir anlamda Kıbrıs Türk'ü hem dünyaya açıldı hem siyasi anlamda hem ekonomik olarak. Siz de Ulaştırma Bakanı ve daha önceki görevlerinizde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çok katkılar yaptınız. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı yayınlar olsun. Havaalanımız şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tarihi bir gün yaşanıyor. Kıbrıs Türk Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümünde Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan bu alana gelecek. Ercan Havaalanı'nın açılışına katılacak. Ondan önce biz Ulaştırma Bakanımız Abdulkadir Uraloğlu ile konuştuk. T R T Haber'e değerlendirdi Uraloğlu neler yapıldığını ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de bir yüzyıl yaşanacağını, Türkiye yüzyılını yaşanacağını vurguladı diyebiliriz. Aktaracaklarımız bu kadar.